Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Dukan diyetinden bahsetmek istiyorum. Dukan diyeti ve Dukan diyet listesi açlık yaşamadan kilo vermeyi hedefliyor. Evet, kulağınıza ilginç gelebilir ancak bu diyet programını uygulayanlar kısa süre içerisinde hızlı kilo verdiklerini ve hiç açlık duygusu yaşamadıklarını belirtiyorlar. Peki Dukan diyeti nedir? Dukan diyeti dört ana safhaya ayrılan çok yüksek proteinli ama çok düşük karbonhidratlı bir diyet listesidir. Dukan diyeti Fransız beslenme uzmanı Pierre Dukan yazmıştır. Dukan diyetini Pierre Dukan et hariç olmak üzere her şeyin yemekten vazgeçerek kilo vermeyi isteyen obez bir insandan esinlenerek yazmıştır. Doktor Dukan hastalarına bu diyet listesini verdikten sonra sonuçlarına hem sağlıklı hem de hızlı bir şekilde kilo verdiklerini görmüş. Sonrasında iki bin yılında Dukan Diyeti adlı kitabı yayınlamıştır. Dukan kitabı otuz iki ülkede yayınlanmış, şimdilerde ise nerelerde ise tüm dünya tarafından duyulmuştur. Peki Dukan diyeti nasıl yapılır? Dukan diyeti dört aşamadan oluşmaktadır. Atak evresi, seyir evresi, güçlendirme evresi ve koruma evresidir. Dukan diyeti kilo verme geçmişinize ve diğer faktörlere bağlı olarak gerçek ağırlığınız baz alınarak başlamaktadır. Dukan diyeti listesinin her aşamasında gerçek ağırlığınıza göre ne kadar kilo vermek gerektiğini göstererek hesaplanır. Dukan diyetinin aşamaları nelerdir? bir. Atak evresi bir ile yedi gün arası. Diyete sınırsız yağsız protein ve güne bir buçuk yemek kaşığı yulaf yiyerek başlanır. Protein dediği yağsız et. İkincisi seyir evresi bir ile on iki ay arası. Bir gün yağsız proteinler, günde iki yemek kaşığı yulaf yiyerek, nişasta bulunmayan sebzeler yiyerek devam edilir. üç. Güçlendirme evresi değişken. Sınırsız yağsız protein ve sebzeler, bazı karbonhidratlar ve yağlar, haftada sadece bir gün yağsız protein ve günde iki buçuk yemek kaşığı yulaf kepeği. dört. Koruma evresi belirsiz. Temel konsolidasyon aşaması kurallarına uyulur. Ancak ağırlık sabit kaldığı sürece kuralları gevşetilebilir. Yulaf kepeği günde üç yemek kaşığına çıkarılabilir. Dukan diyetin her evresinin kendine ait beslenme şekilleri bulunmaktadır. İşte Dukan diyetinde tüketilmesine izin verilen gıdaların listesi.
Yani e, atak evresi ilk evrede yağsız sığır eti, derisi olmayan kümes hayvanları, karaciğer, böbrek, balık, kabuklu deniz ürünleri, yumurtalar, yağsız süt ürünleri, günde bir buçuk litre su zorunlu, bir buçuk yemek kaşığı yulaf kepeği, az miktarda limon suyu ve turşu. Ee, peki seyir evresinde neler yenir? Özellikle sebze ve meyve ağırlıklı. Enginar, patlıcan, salatalık, ıspanak, brokoli, biberler, mantarlar, yeşil fasulye, şalgam, kabak, bir porsiyon havuç, pancar, yulaf kepeği, günlük iki yemek kaşığı zorunlu. Ee, peki güçlendirme evresinde ise meyve, bir fincan çilek, bir porsiyon meyve, bir orta boy elma, portakal, armut, şeftali, nektarin, ekmek, ekmek de az miktarda tereyağı ile yağlanmış iki dilim ekmek. Bu güçlendirme aşaması. Peynir, bir porsiyon peynir. Nişastalar var. Haftada bir iki porsiyon nişasta. Et, haftada bir iki kuzu eti. Ee, kızartılarak tüketiliyor. Yulaf ekmeği, günlük iki buçuk yemek kaşığı yulaf kepeği zorunlu. Dukan diyetinin koruma evresinde ise koruma evresi Dukan diyetinin en son aşamasıdır. Son aşamadan mantık diğer diyeti aşamaları elde edilen gelişmeleri sürdürmeyle bağlantılıdır. Dukan diyeti bu evre tamamen bitmiş sayılmaz. Her şey yenilenebilir ancak sınırlı miktarda tüketilmesi bu aşama için oldukça önemlidir. Dukan diyeti listesi koruma evresinde dikkat edilmesi gereken kurallar şu şekildedir. Her hafta yağsız saf protein alınmaya devam edilmelidir. Asansör ve kısa mesafelerde araç yerine yürümek tercih edilmelidir. Yulaf kepeği koruma evresinde her gün üç yemek kaşığı yulaf ekmeği tüketilmektedir. Yulaf kepeği. Dukan diyeti aşamalarında genel olarak bahsettim. Umarım yararlı bilgilendirme olmuştur. En son olarak tekrar bahsetmek istiyorum. Dukan diyetinin amacı protein ağırlıklı beslenenler için oldukça elverişlidir. Esinlendiği insan da et hariç her şeyi yemekten vazgeçebilirim demiştir. Buna göre Fransız Doktor Dukan bu diyet listesini bizlere hazırlamıştır.